Yavrum.
Babacığım.
Çok güzeldi, çok güzeldi. Tebrik ederim.
Teşekkür ederim dede.
Çok güzeldi, tebrik ederim. Zeliha sağ ol. Tebrik ederim Mina.
Sağ ol Şirin.
Mina Hanım, çok güzeldi, tebrik ederim.
Teşekkür ederim, sağ olun. Bekir.
Bekir mi?
Tebrik ederim Mina.
Teşekkür ederim. Hadi gel. Baba, bu Bekir. Babam Nazım. Dedem Aleko. Arkadaşlarım Malik, Şirin ve Zeliha.
Bekir? Ne demek şimdi bu?
Nazım amca ben yani...
Siz tanışıyor muydunuz?
Gizli gizli telefonda konuştuğun bu muydu?
Siz nereden tanışıyorsunuz baba? Bekir.
Bir şey söylesene Bekir.
Siz de mi tanışıyorsunuz Zeliha?
Bekir benim kardeşim Mina.
Öyle mi?
Mina, kolyen çok güzelmiş.
Beğendin mi? Ben de çok seviyorum.
Ha, çok beğendim. Nereden aldın?
Hediye. Çok özel birinden.